Evet arkadaşlar, bugün büyük sel felaketinin yaşandığı, büyük selin geldiği Çatalzeytin'deyiz. İşte buradan geldi bu sel. Buradaki köprüyü yerle bir etti, yıktı. Şimdi yeni köprü yapılıyor. Köprünün ayakları için dibinin ayak diplerini çakmak için makineler deliyorlar. Geçici olarak yapılan köprüyü görüyoruz hemen arkasında. Şu anda emanet köprü. Evet, buraya yeni köprü yapılacak. Ağaç ayakları deliniyor. Şu anda çalışmalar devam ediyor. Akşamın 6'sı 7'si olmasına rağmen ekipler çalışmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, işte emanet yapılan köprü ve yeni yapılan köprü eski yerine yapılıyor. Şu görmüş olduğunuz yer kazıcı, dip kazıcı makineler, görmüş olduğunuz çelik boruları için yerin dibine oldukça derine saplama yapıyorlar. Bir tanesi yeri delerken diğeri arkada çelik <coughs> sütunu yerleştirmeye çalışıyor. Şöyle yakınlaştırayım daha net görün arkadaşlar. İşte öndeki deliyor borunun içine saplayabilmek için. Arkadaki de yine genişleterek deliyor. Beyaz gördüğünüz şey genişletme makinesi. Bu da eski emanet köprü arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi eski yolun hemen sol tarafına, deniz tarafına yapılmış durumda. Geçişler alt taraftan yapılıyor. Büyük sel felaketi buraları alıp götürdü Çatalzeytin'de.
İşte ustalar, müteahhitler hepsi çalışıyor şu anda. Akşam geç saat olmasına rağmen çalışma devam ediyor. Yetiştirmek için iyi bir çalışma var burada Kastamonu Çatalzeytin'de. İşte Kastamonu Çatalzeytin'in nüfusu 3200. Evet, buradan köprüyü geçtiğiniz zaman Sinop'a geçmiş oluyorsunuz. Yani Sinop Kastamonu birleştirme yolu köprüsü bu aynı zamanda. İşte bu yoldan Çatalzeytin'e giriş yapılıyordu. Sağdan gidiş, soldan geliş. Köprüyü geçtikten sonra öbür taraf Sinop oluyor. Sinop'un Türkeli ilçesine geçiyorsunuz. Oradan da Sinop'a geçmiş oluyorsunuz haliyle. Evet arkadaşlar, son durum bu şekilde. İşte köprünün tam kırıldığı yerin hizasındayız. Evet, genişliği şu şekilde olacak arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz ustaların çaktığı demirler, saplanan sütunlara yaptıkları demirler genişliğini yapacak. Yine iki araç, üç araç geçebilecek genişlikte olacak köprü. Aslına bakarsanız bir gidiş, bir geliş, iki köprü yapılsa daha mantıklı olur. Biri yıkıldığı zaman diğeri kullanılır. Ama bakalım. Evet. Sütunlar da diktikten sonra teller, demir saplamalar hazır orada. Hemen onları yerleştirecekler. Ve beton atacaklar. Evet arkadaşlar, emanet yapılan köprüden geçiyoruz şu anda. Burada hemen yan tarafta da yeni yapılan köprü, eski köprünün tam orada aynı yerine yapılıyor. İnşaatı devam ediyor şu anda.
Evet, bu yol Sinop Türkeli'ne gidiyor. Sinop'a gidiyor. Köprüyü geçtikten sonra hemen Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz arka boşluk su havzası, çay. Oradan bütün dağlarda, yamaçlarda biriken sular hepsi burada arada toplanıp buradan geliş yapıyor. Etraftaki ağaçları, tomrukları da topladığı zaman tehlike oluşuyor. Su akamaz oluyor, birikiyor. Biriktiği zaman bir baraja dönüşüyor adeta. Küçük bir baraj oluşturuyor kendi içinde. Sonra tomruklardan kurtulduğu anda yıkıcı etkisini gösteriyor ve köprü möprü ne varsa önüne götürüyor. Evet. Atar atmaz yakalıyor. Evet, sel felaketi sonrası Çatalzeytin'den görüntüler izliyorsunuz. Evet, denizde balık bereketli görüyorsunuz.
Böyle şey yap.
Var mı balık? Balık var mı?
Var var. Var, şimdi geldi. Bak bak, iri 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 iri.